Gordon'un özel vagonları nerede?
Diye sordu.
Dizel aldı efendim.
Diye pufladı Emily.
Onları hemen bulmalıyız.
Diye sinirlendi şişman kontrolör ve hemen Emily'ye bindi. Dizel vagonları bir yan hatta saklamıştı ama kendini hiç iyi hissetmiyordu. Yavaşlamaya başladı. Önünde Emily ve şişman kontrolörün geldiğini gördü.
Başım belada.
Dedi.
Dizel,
Dedi şişman kontrolör sertçe.
Gordon'un özel vagonları nerede? Bir yana attılar efendim.
Dedi Dizel sessizce.
Hemen Emily'yi oraya götür.
Diye emretti şişman kontrolör.
Hemen efendim.
Dedi Dizel. Dizel Emily'ye vagonları sakladığı yan hattı gösterdi. Emily Dizel'in motorundan kapkara bir duman çıktığını gördü.
Motorunun neyi var?
Diye sordu Emily.
Motorum eski.
Dedi Dizel.
Bunca koşuşturma içinde yıpranmasına sebep oldu.
O halde vagonları almamalıydın.
Diye pufladı Emily.
Sen de beni dinlemeliydin.
Diye sinirlendi Dizel.
Eski püskü bir dizeli neden dinleyecekmişim?
Çünkü burada tek rekor kıran Gordon değil.
Dedi Dizel usulca.
Ben de kırmıştım.
Emily çok şaşırdı.
Öyle mi?
Diye vişledi ve bu kez onu dinledi.
Bir gün bütün dizellerden daha fazla yük vagonu dizmiştim.
Dedi Dizel ve üzüntüyle oradan uzaklaştı.
Olamaz.
Dedi Emily üzgünce.
Dizel de en az Gordon kadar özel.
Emily, Gordon'un özel vagonlarıyla Knapford'a yola çıktı. Şimdi Dizel'in de kendini özel hissetmesini istiyordu. Knapford istasyonuna puflarken Emily'nin aklına bir fikir geldi. Şişman kontrolöre Dizel'in kırdığı rekoru anlattı. Ve Dizel'e de özel olduğunu gösterme fikrini açıkladı. Şişman kontrolör dikkatle dinledi.
Bu çok güzel bir fikir Emily.
Dedi.
Dizel'e bu öğlen buraya gelmesini söyle.
Emily Dizel'i buldu. Ona Knapford'a gitmesi gerektiğini söyledi.